Evet, yine güzel bir soru karşımızda. Sedef ve Kerem yeni aldıkları kitaplardan ilk gün ve daha sonraki günlerde okudukları sayfa sayıları ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiş. Mesela ilk gün Sedef %10'unu okumuş. %10'unu okuduysa demek ki geriye %90'ı kalmış. Kerem %20'sini okumuş. O zaman geriye kalan %80'i. %10'luk kısımlarını okumuş. Bunu da okumuş. Her ikisinin de ilk gün okuduktan sonra kalan sayfa sayıları eşit. Demek şuradaki %90 ile buradaki %80 birbirine eşit. Bunların sayfa sayıları her ikisinde de neymiş? A. Kalan sayfalar A. Normalde kitabın sayfaları farklı. Ve kitapların sayfa sayıları 500'den az olduğuna göre Sedef ile Kerem okudukları kitapların sayfa sayıları toplamı kaçtır? 500'den azmış. Şimdi bakalım. Ne diyor? Günlük sayfa sayısı 45. Yani bu 45, 90 oldu. 135. Bu şekilde okuyarak gidiyor. A'ya ulaşıyor. Bu 40, 80, 120 okuyarak gidiyor ve A'ya ulaşıyor. Bu ilk kısımlar okuduktan sonra kalan sayfalar eşitti. A dedik. Bu 45 45 okuyor. Bu 40 40. Demek ki bu 45'in katı, bu da 40'ın katı. O zaman bu ne sorusu? Ekok sorusu. Neden? Hem 45 hem 40'ın katını bulacağız. O zaman bu kenarda bulalım. Söyleyelim. 45 ve 40'ın ekoku. Uzun yoldan yapalım. Hemen 5'e böldük. 9, 8. 9 ile 8 aralarında asal artık bunu 8'e böl 1. 9'a böl 1. 8 kere 5 40. 40 ile 9'u çarparsan 360. Demek ki A sayımız neymiş? 360. Neymiş? 360. Peki 360 ne? Bu ilk Sedef'in okuduğu kitabın %90'ı. Yüzde ifadelerde oran gibi yazarsak çok kolay olur. Yüzde kaçıymış? 90'ı yazdım. Bu 100 kitabın tamamı. Bu 90 okuduğu kısım. Peki ne kadar okumuş? 360. Demek ki yukarıya 360, aşağıya da x yazacağız. Bu kaç katlamış? 4. Bu kaç katlamış? 4. Demek ki bu 400. Bunun okuduğu kitap kaç sayfaymış? Sedef'inki 400. Diğerine bakalım. Yine aynı mantık. %80'i. 100 sayfa olsaydı 80 sayfasını okumuş oluyordu. Doğru mu? Evet. Bizimki kaç sayfa okumuş? 360. Gerçekte kaç sayfa? X. Bakalım öğrenci hemen buradan kaç katı diyeceğiz? 4 katı olsa 320. Bir de yarım kat dedik. 360. Ama hocam ben onu tam yapamıyorum. O zaman içler dışlar çarpımı yapacaksın. Her yol var bizde. Hemen işlemimizi şu kenarda yapalım isterseniz. 80 çarpı x eşittir 360 çarpı 100. Şu sıfırlar hemen sadeleşti. 36'yı 4'e böldük.
28'i 4'e böldük 2, pardon 36'yı 4'e bölünce 9 olur. 90. 90'ı 2'ye böldük 45. 45 ile 10 çarptık 450. Bu da kaç sayfaymış? 450. İkisi de 500'den az mı? Evet. Mesela 1000'den az deseydi ben bunu 400 450'den farklı sayılar çıkabilirdi. Doğru mu? Çünkü şu 360'ı artık büyütmüş oluyor. O zaman 400 ile 450'nin toplamı gördüğünüz gibi 850 olmuş oluyor. Yine dikkat edin. Sayıları yazıyorum tek tek. Sonra ekok olduğunu anlıyorum. Ekok sorusuymuş gibi sorumuzu çözüyorum. İşlemi bitiriyorum. Yüzdeleri yaparken, bir sayının yüzdesini bulurken oran şeklinde yapmak en kolay yöntem. Hiç hata yapmayın. Sonra içler dışlar çarpımı yapın. İki yöntemi de gösterdim. Artık hangisini kullanırsanız diyorum. Kolay gelsin.